Onda erimez. Böyle bir 1600 1600'e girer.
1600'ü görecek mi?
He?
Serkan biraz çıkabilir misin abi?
1600'ü görecek.
Bunu görürse erir zaten. Verecek.
1200'ü gördüm.
Verecek bayağı akıyor. Zaman alıyor.
Akmaya başladı.
Şey.
Keşke şunu hizalatsaydık ya. Çok sıcak.
Şunu alır mısın?
Tamam.
Güzel olacak. Şöyle de yapabiliriz bak.
Çekelim bu tarafı.
Şöyle dönüp denk getiremezsek şöyle ileri geri de yapabiliriz.
Yani biraz devirip akıtıp ona göre yönlendirmemiz lazım.
Ha, öyle bakmak lazım.
Erimeye başladı.
Evet. Ama kapak çok etkili olur biliyor musun? Kapak yanarsa yansın ya. Kurusun alt üstüne yansın, ne olacak? Hepimiz buradayız.
Kapak yanmaz ya.
Yok yok, boya tutuşursa tutuşur. Boya atmışlar ya. Yanarsa biz buradayız. Ne olacak ki?